Kuantum Yayınları A Y T iki Matematik otuzuncu soru. A B C dik üçgen, X açısını vermiş, B C'yi altı vermiş ve A H'ı X türünden istiyor. Şimdi öncelikle açıları yerleştirecek olursam şu açım doksan eksi x gelecektir. Tamamı doksan olduğu için burası x gelecektir. Burası da aynı şekilde doksan eksi x gelecek. A B'yi bulmaya çalışacak olursam A B C üçgeninde sinüs x'i kullanalım. Sinüs x eşittir A B bölü altı gelecek. İçler dışlar yaptığımızda A B eşittir altı sinüs x'tir. Yerine yazdım. Bizden A H'ı istediği için doksan eksi x değerini kullanalım. Sinüs doksan eksi x eşittir karşı A H bölü hipotenüs yani altı sinüs x. Burada dikkat edeceğiniz nokta sinüs doksan eksi x'in kosinüs x'e eşit olması. Birbirini doksana tamamlıyorsa sinüs kosinüse eşitti. İçler dışlar yaptığımızda A H eşittir altı sinüs x çarpı kosinüs x gelecektir. altıyı parçaladığımızda iki çarpı üç sinüs x çarpı kosinüs x, iki sinüs x kosinüs x sin iki x yapıyordu. O yüzden üç sin iki x gelecektir A H. Bu yüzden doğru cevabım D seçeneğidir.